Çınar abimin bir sürü şekeri vardı. Acaba nerede? Gidip onları benim bulmam lazım. Neredeymiş bu? Neredeymiş bu? Bir dakika. Hatırladım. Koltuğun kenarına koymuştu. Hemen bakmam lazım benim oraya. Ah, işte orada. Benim onları almam lazım Çınar abim görmeden. Onları alıp nom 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 yemem lazım. Dur bakayım. Ay, ne kadar çok şeker var. Hepsi de çok lezzetli görünüyor. Bakar mısınız ya? Ben şimdi bunların hepsini yersem dişlerim ağrır mı acaba? Yok yok ya. Ağrımaz. Ne olacak ki? Birazcık yemem lazım. Şunlardan yersem çok güzel olur. Çok da yemem. Dişim ağrırsa da bakarız bir şeyler. Acaba hangisini yesem, hangisini yesem? Dur bakayım. Şunu yiyebilirim sanki. Dur dur dur. Aa, dişim çok ağrıyor benim dişim. Ne kadar çok çikolata yemişim ben. Dişim ağrıyor. Ah ya. Keşke yemeseydim o kadar. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Benim hemen dişçiye gitmem lazım. Çınar abi de görmeden benim hepsini onun yerine koymam lazım. Yoksa bana çok kızar. Çünkü beni uyarmıştı. Bu kadar çok şeker, çikolata yersek dişlerimiz hem çürür hem ağrır. Çok ağrıyor. Dur, telefon etmem lazım. Bakalım ya, dişçi belki de yerinde yoktur. Hemen bir aramam lazım benim onu. Alo. Dişim çok ağrıyor. Yerinizde misiniz? Gelsem bana bakar mısınız?
Evet.
Tamam, hemen geliyorum hemen. Çok ağrıyor. Çok çikolata ve şeker yedim çünkü. Hemen geliyorum. Hemen gitmem lazım dişçiye. Dişlerime bakması lazım. Doktor bey, dişlerim çok ağrıyor. Beni bir muayene eder misiniz? Bakar mısınız? Ben çok çikolata ve şeker yedim acaba. Ondan olabilir mi? Nasıl? Çok mu çürümüş?
Evet.
Ya çikolata yedim, ondan olabilir mi? Ay, çekiyor musunuz? Ay, çekecek misiniz yoksa? Aa, çok acıyor dişim, dişim ya.
Ya çok acıdı ama ya siz nasıl bir dişçisiniz? Şaşkın mısınız?
Taktık.
Aa, iğne yapmadan olur mu ya? Çok ağrım var. Doktor bey bana iğne mi yapsanız birazcık sanki? Ben çünkü iğneden hiç korkmuyorum.
Tamam.
Ay. Aa, ay korkmuyorum dedim ama nasıl yaptınız öyle ya siz? Ya biraz şaşkın doktorsunuz sanki siz. Neden olmuş doktor bey?
Çok şeker yediniz diye.
Ama bayramda ne yapayım? Hem de Çınar abinin şekerlerinden yedim. O görmesin diye de onun yerine tekrardan koymam gerekiyor. Sağlıklı değil değil mi?
Evet.
Evet. Çok yememek gerekiyor. Tamam. Ay ne yapıyorsun? İğne mi yapacaksın şaşkın doktor?
Bir daha şekerli çikolata yemek yok.
Tamam. Yemeyeceğim. Ama azıcık yiyebilir miyim?
Evet.
Kaç tane yiyebilirim?
Bir sürü.
Ne? Nasıl? Şaşkın doktor.